Buradan duman efekti.
Allah'ın seçtiği kurtulmuş millet. Güneşten başını göklere yükselt. Avlanır kim sana atarsa kement, ezel kuşatılmaz, çevrilmez ebed. Allah'ın seçtiği kurtulmuş millet. Güneşten başını göklere yükselt. Yürü altın nesli, o tunç Oğuz'un. Adet küçük, zaman çabuk, yol uzun. Nur yolu izinden git, kılavuzun. Fethine çık, doğru, güzel sonsuzun. Yürü altın nesli, o tunç Oğuz'un. Adet küçük, zaman çabuk, yol uzun. Aynası ufkumun ateşten bayrak. Babamın külleri, sen kara toprak. Şahit ol ey kılıç, kalem ve orak. Doğsun büyük doğu, benden doğarak. Aynası ufkumun ateşten bayrak. Babamın külleri, sen kara toprak.